Şöyle. Oyunumuza girelim. Türkiye kariyeri. Türkiye kariyeri. Baba Prolar kariyeri. En son burada kalmıştık, bir dakika. Bunu geç adam. Tamam, bunları geç. Tamam, teklifleri reddet. Belediyespor'da bir tane kariyerimiz vardı. Ona geçiyorum. Ona evet. Türkiye kariyerimiz. Dördüncü yılımız. Bir tane de Liverpool kariyerim var. Yani 10 yıllık bir Liverpool kariyeri. Bir tane daha açabiliyorum. Kariyer. Bu ara Türkiye kariyerimize geri gidiyoruz. Ve evet, en sonda kadroya bakalım. Gördüğünüz gibi en sonki kadronun hali bu şekilde. Uğurcan Çakır 80, Abdülkerim 78, Melih 79, Ferdi 84, Mert Müldür 76. Evet, geldim arkadaşlar. Çağlar'ı koyalım. Abdülkerim yerine şu an Çağlar 79. Yayında hala kimse yok. Haspolat diye bir adam gelmiş. Sen ne ayaksın oğlum? İsmail varken sen hayır. Sen hayırdır? Ha, İsmail'i var burada. Yedek olarak. Şimdi Can Uzun var. Ama orada Arda Güler var. Oğlum Kenan nasıl? Oha. Kenan Enes'te geçmiş arkadaşlar. Şöyle koysam. Sonra böyle koysam. Sonra böyle yapsam. Böyle yapsam. On Barış Alper sonra da böyle yapsam. Oy oldu lan. Tamam arkadaşlar, kadro böyle. Bence oldu. Olduğunu düşünüyorum ben. Güzel. Yunus'u da oynatırız. İrfan abi, Eren Dinkçi. Hatta iki tane yedek olmasın ya da onun üç tane oluyor bak. Barış Alper, Eren Şimşek geç.
Heh. Eren Dinkçi. Eren Dinkçi tamam. Eren Dinkçi şimdilik tamam, İrfan'ı oynatacağım lan. İrfan kaç yaşında? Oo tamam, İrfan çık sen kanka. Senin artık işin bitti. Bizde. Zeki Çelik var oğlum burada. Mert Müldür sen ne ayaksın oğlum? Altay var. Hoş geldin kanka yayına. Avrupa Uluslar Ligi A grubunda bir kazanmıştık değil mi lan biz? Avrupa Uluslar Ligi var. Ondan sonra bitiyor. Avrupa Kupası. Avrupa Kupası. Sen ne diyorsun? En son haftalarda da Avrupa bütün lig falan bittiğinde ne diyeceğim? Ha şey Euro 2028 kaç yılındayız lan? Euro 2028 başlayacak. Evet, yayına gelmelerini bekliyorum herkesin. Öyle başlayacağım. Yönetilen kulüpler. En çok gol atan oyuncumuz Enes Ünal 41. Ben başlıyorum arkadaşlar. Gelen gelsin. Türkiye Gürcistan maçıyla başladım. Evet. Türkiye'miz attı. Dur bekle. Türkiye bayrağını kapatıyorum. Tamam. Evet. Enes'in golü. 1-0 öndeyiz. Şöyle koyayım ya, bir şey olmaz. Avrupa Süper Kupası. Atletico Madrid kazanmış. Bakalım ne olacak. Haydi oğlum. Çek Cumhuriyeti'ni de yenelim. Haydi Türkiye. Çağlar atmış. Sonra da Lucas Çerv atmış. Berabere kaldık. Ve ilk maçımız İspanya. Uluslar Ligi'nde. Haydi oğlum. Simüle ettim lan. Yürek yedim. Biliyorum. Simüle ettim. Enes'in golü. Enes Ünal. Enes Ünal. İşte bu. Grup aşamasında İspanya'yı yeniyoruz. İşte bu. Ne oldu lan İspanya? Enes'in iki golü. Lideriz şu an. İkinci maç İsviçre. Haydi Türkiye. Atamadık. Ah be. 4 puandayız. İspanya yenmiş Polonya'yı. Evet, 4 puanla hala lideriz. Sıradaki rakibimiz Polonya. Polonya'yı yenelim Kenan. Oradan da bir gol. Yapma yapma.
Berabere kalmış onlarla. Onlar da berabere kalmış. İspanya berabere. 4 puan herkes. Böyle bir şey olamaz. Allah, İspanya geldi. İspanya ezeli rakibimiz. Haydi oğlum. Bu sefer kendi evimizdeyiz. Arda Güler atmış. Yapma. Oo, sonuncuyuz lan. Bu arada işimiz çok zor. Bunu oynayacağım. Bir dakika abi, işimiz çok zor. İşimiz çok zor. İsviçre atakta. Hayır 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 hayır. Uf. Uğurcan. Önemli maçlar oynarım ben. Şu an kaybetme söz konusu. İspanya'ya kaybettiğimiz için naneyi yedik. İspanya 1-1. Kenan, Enes, Enes. İçeri gir Enes. Enes. Aha, atak bizde. Enes geliyor. Enes geliyor. Enes. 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 1-0. 1-0 Türkiye önde. İşte bu. İşte bu. İşte bu. Gir lan oyuna. Sen de gir oyuna. Oğlum Barış Alper daha iyiymiş bu arada. Barış Alper'le Yunus girdi. İkinci yarı. Son anda defans. Kesmemize rağmen atak devam ediyor. Sakin olalım. Uğurcan. Helal oldum. Uğurcan, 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 Uğurcan. Uğurcan kurtardı. Uğurcan. Hani Uğurcan. Yunus. Yunus Akgün. Yunus geçemedi. Yunus Akgün. 1-0'lık durum devam ediyor. Ve ikinciyiz. İspanya kazanmış maçını. Polonya'yı yenersek net olarak çıkacağız. Simüle ettim lan. Yapma. Yapma. Türkiye'miz maalesef üçüncü oluyor.
Küme düşme playoff oynamayacakmış. Neyse. Bunu düşünmeyeceğim. Şimdi Euro 2028. Üzüldük ama yeni umutlar bizi bekliyor. Belçika, Almanya ne? Arnavutluk, Almanya, Belçika. Oha oğlum, bu nasıl grup? Kerem Aktürkoğlu sakatlandı mı? Yunus Akgün sakatlı. Can Uzun. Oo, ne oluyor? Takım yeniden tazelendi. Takım iyi misin? İyi misiniz takım? İyiler bence. Şöyle şimdi Barış Alper'i koyalım bak ya oraya. Arnavutluk. Arnavutluğu yenmemiz lazım. Enes'in golü çok güzel. Hakan attı. Güzel. 2-0. İlk maçımızı rahat bir şekilde alıyoruz. Almanya çok zor bir rakip. O yüzden oynayacağım. Bizi yenme ihtimalleri çok yüksek ama ben varım burada. Türkiye'nin başında. Hayırdır siz? Bu maçı da yenersek net çıkacağız herhalde. Ama çok zor. Belçika da önde. Ama Belçika da iki maç yenmiş olacak sanırım. Evet. Yok, Belçika Almanya ile oynadığı için Belçika yenildi. Enes vurdu. Ter Stegen kurtardı. İkinci yarı. Haydi bakalım. Heyecanlar dorukta. Heyecan dorukta. Türkiye geliyor. Türkiye geliyor. Pas. Orkun'dan Enes'e. Enes. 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 Ter Stegen kaçtı. Enes attı. Enes Ünal. İşte bu. Enes, Enes, Enes. İşte bu. Helal oğlum. Enes. Hocam bitir be. Enes'in golü. İşte bu. Belçika'yı yenilsek bile net olarak çıkmış olacağız. Enes Ünal attı. Enes Ünal. Hadi be. Tielemans atmasaydı geçiyorduk ve lideriz. Lideriz. Grupta lideriz. Rakip Avusturya. Şu an son 16'da Avusturya ile eşleştik. Geçen Euro 2024'te de eşleşmiştik. Aynı. Evet. Böyle rakipler var. Avusturya, Türkiye başladı. Avusturya ilk atakta birinci dakikada hemen atak yaptı. Şöyle kaydık Orkun'la. Sonradan Hakan müdahale yapamıyor. Bir çalım Melih'i uzaklaştırdı. Devam ediyor atak. Uzaklaştırdı. İşte bu. İşte bu.
Evet. Atak bizde. Orkun. Orkun çekti. Orkun aman. Aman diyeyim Orkun. Orkun içeri gir. Orkun çizgiye. Geçmedi. Geçmedi be. Haydi haydi. Türkiye geliyor. Orkun. Orkun'dan. Orkun. Orkun çekti. Orkun pas vermek istedi. Vermedi. Orkun. Orkun. Orkun'dan Enes'e. Enes. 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 Sezonu bitiremedi. 0-0. 0-0 eşitlik hala devam ediyor. Hoş geldin kankam. Ama son anda defans. Son anda defans. Kim o? Melih mi? Kim bilmiyorum. Son anda defans. Şimdi gene ataktayız. Barış Alper. Çok hızlı. Barış Alper. Enes. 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 Dur, vuruş aşaması arayacak. Olmadı. Olmadı be. Aha atak bizde. Hakan. Hakan top ağlara gitti. Hakan penaltılar attı Hakan. İşte bu. Haydi. Avusturya atakta. Ne? Ne oluyor aga? Ne oluyor? Son anda Uğurcan. Uğurcan'dan müthiş kurtarış. Uğurcan'dan müthiş kurtarış. Enes. Enes gol! Gol, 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 gol. Gol, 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 gol. Öndeyiz. Öndeyiz işte bu. İşte bu, işte bu, işte bu. 2-0. Hay Çağlar, Çağlar. Patrick, Pence. 2-0 öndeyiz. Atak devam ediyor. Zeki Çelik. Ataklarımız devam edecek. Enes. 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 3-0. 3-0. 3-0. Avusturya'yı doğruyoruz. Şut Uğurcan, aman defans kesti. O Çağlar kesti. Son 6'da hiç gol yemeden bir penaltı daha kazandık. Hakan ters köşe. Hakan Çalhanoğlu 4-0 yeniyoruz. İşte bu. 4-0 ediyoruz. Allah.
İspanya. İntikam suları açık bize. Anam. İntikam kapıları. Gelin oğlum Samsun'a. Sonra defans. Sonra da defans. Hocam atak ver bize ya. Burada elinemeyiz. Hayallerimiz burada bitemez. Türkiye atakta. Haydi Barış Alper mi o? Barış Alper. Barış Alper attı çalımı. Geçti. Vurdu gol. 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 Barış Alper Yılmaz. 1-1. 1-1. 1-1 oldu. İşte bu. Devam edin. Devam, devam. İşte bu. Aman niye Uğurcan çıkardı? Uğurcan penaltıyı çıkardı. Sen ne yapıyorsun adam? Sen ne yapıyorsun be adam? Uğurcan! Penaltıyı çıkardı. Tüm taraftarlar heyecanlı. Hala heyecanlıyız. Biz de heyecanlıyız Uğurcan. Uğurcan. Sen de o top. Sen de olma top. Sakın yeme. Sakın yeme. İspanya son bir atak. Uğurcan çok rahat. Gene İspanya. Top bizde. Uzaklaştırdık. Uzatmalar. Uzatmalara gidiyoruz. Haydi oğlum. Oyuna Eren Dinkçi. Şöyle Arda Güler çıksın. Tamam. Tamam. Eren Dinkçi bizim silahımız olacak. Ataktayız. Çağlar. Çağlar. Çağlar vurmak istemedi. Enes'e verdi. Enes. Enes oradan sprint attı. Enes. Enes! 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 2-1. Uzatmalarda 2-1. İşte bu. Hocam bitir. Allah. Penaltını atıyorlar ve penaltılara gidiyoruz. Bir dakika. Şut Hakan! Hakan! Hakan attı. Uğurcan çıkardı. Uğurcan çıkardı. Raya da çıkarıyor. Ve Ferran Torres de attı. Eşitiz gene. Enes attı. İşini yaptı Enes. Sunset o da atıyor. Uğurcan köşeyi bilse de. Ve Nico Williams. Eren attı. Haydi Uğurcan. Uğurcan sendeyiz. Uğurcan çıkardı. Uğurcan çıkardı, işte bu. O İsmail. Haydi oğlum Uğurcan. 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 İşte bu. İşte bu. Uğurcan. 2-2 bitti maç. Penaltılarda 4-3 kazanıyoruz. Penaltılarda 4-3 kazanıyoruz. Ah. Ah. Bu nasıl maç? Uğurcan. Aslanım Uğurcan. Tansiyonum düştü. Tansiyonum düştü. Tam Türkiye'nin şansı bitmiş derken Uğurcan son kurtarış yaptı. Ondan sonra bir daha yaptı, kazandık. Yarı final bizi beklesin. Rakip Fransa. Haydi oğlum. Fransa karşısında direkten döndü. Mbappe direkten döndü. Allah'tan direkt. Fransa gene o penaltıdan Kolo Muani. Aha. Hayır. Melih sakatlandı. Neyse düzeltiriz de oğlum atak geldi sandım ya. Hocama atak ver ha. Atak vermezlik yapma. Biz de burada bekliyoruz yani. Gene bir penaltı. Direkten döndü. Of. Direkten döndü penaltı. Oo, üst üste kaç kişi geçtiler lan. Herkes bir anda üstlerine kaydı derken atak bizde. Atak bizde. Bir pas. Enes. Enes! İşte bu. 1-1. 1-1. Penaltıdan olmaz öyle. Böyle atacaksınız oğlum. Böyle atacaksınız. 1-1. Penaltıdan ben de atarım. Atak bizde. Haydi Barış Alper. Barış Alper. Enes. Hayır. Hayır dışarı. Fransa atakta. Yapma gözünü seveyim. Mera Çağlar. Çağlar. Hemen bir takviye yaptık oyuncularımıza. Ve gene uzatmalara gidiyoruz. Şaka mı bu? Neyse devam edelim. Gene uzatmalara gidiyoruz. Bu nasıl maç?
Çağlar kesti. Uzaklaştırıyoruz. İşte bu. Türkiye atakta. Çağlar Maignan. Çağlar Maignan. Maignan. Ve penaltılar. Aga şaka mı bu? Mbappe her zamanki gibi attı. Maignan çıkardı. İkiyle attılar. Orkun attı. Orkun'un Kökçü. Uğurcan haydi. Olmuyor. Enes attı. Uğurcan hadi oğlum bir tane ya. Uğurcan helal sana. Uğurcan. Bunu atarsak. Helal ya Barış. Hadi oğlum. Uğurcan. Sendeyiz. Olmadı. Arda. Gururumuz Arda. Barcola attı. Ters köşe İsmail. 7. penaltı. Dışarı! Dışarı! Haydi! Gol! Finaldeyiz! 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 Finaldeyiz. Bayılacağım. Finaldeyiz. Böyle bir şey olamaz. 1-1 bitti maç. Penaltılarda 6-5 kazandık. Rakip Portekiz. Ronaldo yok mu? Ha geç. Ronaldo emekli oldu oğlum. Kaç yaşına geldi Allah aşkına. Haydi oğlum. Portekiz'e yenip kazanmak istiyoruz şu kupayı. Portekiz atakta. Ferdi. Acımadan kaydı. Topu uzaklaştırdı. Aman kırmızı gördük. 10 kişiyiz. Böyle bir şey olamaz. Bir de forvet. Anasını satayım. Şöyle. Hakan gitmesin yok. Şey. İsmail sen git kanka. Şöyle. Kenan'ı koydum. Forvet'e. Enes kırmızı gördü. En iyi silahımız. Kırmızı gördü, 10 kişiyiz ya. Böyle bir şey olamaz. Ne oluyor? Ferdi kırmızı gördü, ne oluyor? Lan şaka mı bu? Kim gidecek?
Abi Ferdi'nin yerine biri lazım bu arada yani. Arda gidiyor. Arda ben giderim diyor. Bir kırmızı daha gördük. Aga ne oluyor ya? İki kırmızı. 9 kişiyiz. Uzaklaştırdılar. Olmadı. İkinci yarı. 9 kişiyiz. Böyle bir rezillik olamaz yani. Eren yetişsene Eren. Oy Çağlar. Son anda. Baksana abi boşluğu buluyorlar bayağı. Uğurcan. Uğurcan. Çok nefis bir kurtarış. Penaltı kazanmasalar iyi. Yoksa biteriz. Ve bir uzatmalara daha gidiyoruz. Bir kez daha. Gitmiyoruz. Son bir atak Portekiz için. Bilerek bıraktım var ya. Ve uzatmalara gel. Tamam. Aman diyeyim. Arkadaşlar birazdan kapatacağım bu arada bu şey bittikten sonra. Haydi oğlum. 0-0'lık eşitlik devam ediyor. Penaltılara gittik. Portekiz ilk penaltı direkt. Direkten vurdu. Costa da çıkardı. İki takım da kaçırıyor. Uğurcan! Uğurcan! Helal Orkun. 1-0. İlk penaltı attık. Joao Felix atıyor. Gömçür! Direkten döndü. Helal Barış. Barış da attı. Vurdular attılar Bernardo. Ters köşe Zeki helal. Zeki'den ters köşe. Vitinha atan isim. Eren Elmalı heyecanlı geçen penaltılar. Uğurcan çıkardı. Uğurcan. Bunu atmamız lazım. Hayır. Costa. Abi Veiga attı. Gol. Allah'ım bir an atamadı sandım. Vallahi bir an atamadı sandım. Kaleci. Hayır.
Böyle olmamalıydı ya. O kadar geçtik. O kadar. Sürekli penaltılara kaldık. O kadar çaba verdik. Olmadı. Küme düşme playoff'unda Fransa ile mi eşleştik? Oha. İsveç'i yenelim. Yenemiyoruz maalesef. 2-0. Evet arkadaşlar, bugünlük yayınımız bu kadar.